Kripto para en kısa anlamıyla, en basitçe blockchain üzerinde yaratılmış para demektir. Para, bizim şu andaki kullandığımız anlamıyla para aslında bir veri tabanıdır. Kağıtlar üzerinden takip edilir. Blockchain teknolojisiyle artık bu kaydın dijital ortamda tutulduğunu görüyoruz. Yani bu kaydın artık dijital ortamda olduğu bir ortam. Kripto para en basit anlamda budur. Peki kripto para güvenli mi? Aynı soruyu aslında normal para için de sorabiliriz. Normal para güvenli mi? Paranızı sokakta yolda bırakırsanız güvenli değil. Dolandırıcıya kaptırırsanız güvenli değil. Aynı koşullar, yani normal günlük hayatta kullandığımız para için kullandığımız koşulların e, bir takım kriterleri varsa kripto para için de bir takım kriterler var. Bu kriterlere uyduğunuz sürece kripto para çok güvenli. Hatta belki de normal paradan daha güvenli. Peki bu kriterler ne olabilir? Birincisi, kripto paralar geri döndürülemez işlemlere sahiptir. Dolayısıyla bir yere para gönderirken, bir cüzdana para gönderirken, bir işlem yaparken, bir işlemi imzalarken doğru yere gönderdiğinizden emin olmanız sizin sorumluluğunuzda. Ama bunu yaptıktan sonra çok düşük komisyonlarla para transferi yapabilir, paranızı saklayabilir, e, servetinizi çok rahat e, internet ortamında bir noktadan bir noktaya gönderebilir veya alışveriş veya e, karşılıklı değiş tokuş yapabilirsiniz. Ama e, en önemli koşullardan bir tanesi doğru adrese gönderdiğinizden emin olmak. D E X'ler üzerinde, yani decentralized, merkeziyetsiz borsalar üstünde veya uygulamalar üstünde e, sıcak cüzdanlarınız üzerinden imzaladığınız şeylerin ne olduğunu bilmeniz lazım. Bu önemli. E, bir diğer önemli noktaysa girdiğiniz web sitesinin gerçekten gitmek istediğiniz adres olduğundan emin olmanız lazım. Çünkü çoğu dolandırıcılık sitesi, ki normal paralarda da geçerli olan bir yöntem bu, sizi başka bir yere göndererek sizden e, imza alıyor, izin alıyor veya sizin bilgilerinize bir şekilde ulaşıyor. İstediğiniz adrese ulaştığınızdan emin olmanız lazım.